Ya Ateş beni bir dinle. Ateş! Ya Ateş!
Ya ne var ne?
Beni bir dinle.
Ne dinleyeceğim seni ben be? Uzayla mesajlaşmak ne demek? Uzay bu uzay. Benim arkamdan bana çaktırmadan ya.
Ya ben biliyor muydum onun Uzay olduğunu?
Aslı ben sana ne dedim? Ha? Bu sapıkla konuşma, mesaj atma demedim mi? Al. Sapığın ağababası çıktı işte. Al. Ya bir kere beni dinle be. Bir kere beni, bir kerecik dinle beni.
Ya asıl sen beni dinle Ateş. Bana annemi verecekti diyorum ya. Ben keyfinden mi düştüm onun peşine?
Ya bundan daha doğal bir şey olamaz sevgilim. Bak Aslı'cığım çok normal. Konu annen olunca tabii ki de duygusallaşma çok normal. Ama bu adam adinin teki. Bak verdim anneni, tuttu mu sözünü? Ya seni en zayıf yerinden kullanıyor ya.
Sen adamın üstüne dalmasaydın anlayacaktık.
Niye sormadın annem nerede diye?
Bizi o evden apar topar attırmalarını sağladığın için olabilir mi Ateş?
Sen ne yapıyorsun ya? Uzayı mı koruyorsun bana sen, ha?
Hayır, korumuyorum hiç kimseyi. Bana annemi verecekti diyorum üstüne saldırmasaydın.
Sen de ciddiye alıyorsun yani. Bravo sana, tebrikler. Bayağı koruyorsun işte.
Bana bak, ben bu işin peşini bırakmayacağım, tamam mı? Ben annemi istiyorum. Uzaysa uzay, umurumda değil. Duyuyor musun beni? Ben annemi istiyorum.
Ben başka bir şey mi diyorum sana?
Diyorsun işte.
Ya ne diyorum ben sana? Demiyorum öyle bir şey.
Ağzından çıkanı kulağın duysun o zaman.
Lan ben hayvan mıyım? Ben de istiyorum senin anneni bulmanı. Aslı! Aslı! Aslı dur.
Sen nereye?
Bir gideyim bakayım diyeceği bir şey var mıymış bana.
Kelebek dur. Dur.
Bekle beni burada Su. Tamam.